Müftü olmak, il müftüsü olmak, daima hayra delalet etmek, daima iyiliğe rehberlik etmek. Gerçekten Türkiye Diyanet Vakfı'nda çalışmak, Türkiye Diyanet Vakfı Konya Şubesi Başkanı olmak, iyiliğe şahit olmak, iyiliğe delalet etmek, iyiliğe rehberlik etmek demek. Bu konuda bir özellikle ben de çok etkileyen bir şeyi anlatacağım. Yani bir hanımefendi, ev temizliğinde çalışan, çok da az kazanan, belki çalışmaktan dolayı elbisesi, eli çok yıpranmış bir hanımefendi. Her 3 ayda müftülüğümüze, her 3 ayda bir müftülüğümüze uğramak suretiyle kazancından ayırdığı belli bir miktarı, zekat miktarı kadar belli bir miktarı düzenli bir şekilde müftülüğümüze, Diyanet Vakfımıza getirir. Ben doğrusu bu hanımefendinin Allah'ın kendisine rızk olarak verdiğini infak etme gayretini, samimiyetini, inancını, imanını ve kendisine ihtiyaç olduğu halde getirip verebilme efendim özelliğini, kabiliyetini, zenginliğini yani çok takdir ediyorum, çok beğeniyorum. Bazen o hanımefendiyi görünce kendimi ayıplıyorum, mahcup oluyorum. Yani gerçekten bu şekilde iyinin, iyiliğin, infakın çoğaltılması için bu tür örneklerin anlatılması gerektiği, duyurulması gerektiği kanaatindeyim. Gerçekten bizim milletimizde iyilik yapma, gerçekten bizim milletimizde yani varlığından, ilminden, merhametinden, şefkatinden infak etme, verme kabiliyeti çok yüksek. Biz bu konuda bu kabiliyeti daha da arttırmak, daha da geliştirmek, daha da yaygınlaştırmak ve iyiliği yeryüzünde hakim kılmak için bu örnekleri daha çok anlatmak suretiyle çoğaltmalıyız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.